Aşk illetine tutulmuş bir Müslüman ne yapsın?
Evet.
Aşkına aşık olsun. Aşkı anlasın. Aşkı kendi derinliğinde yaşasın. Aşkı kokutmasın. Aşkı şehvete mahkum etmesin. Aşkını bütün aşkların uğrunda kurban olduğu o aşka kurban etsin.
Allah.
Eğer o aşkı uğrunda bütün aşkların kurban olduğu aşka kurban ederse ayrı bir dünyada yaşayacak. Yani yine Mecnun olacak. Mecnunluğunu kaybetmeyecek. Ama Leylalar başka olacak.